Hoppa, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars Brawl Talk tepki vereceğiz arkadaşlar. Kanalda ilk video burada, yani tepki verme videosu yine. Skip'ten sonra Brawl Stars tepki olur. Sesim biraz kötü, niye neden derseniz hasta oldum ama o yüzden de buna tepki veremedim. Geç tepki veriyorum diye. Şimdi tepki veriyorum arkadaşlar. Bakalım neymiş ya bu, yemin ederim bak size tepki yeni veriyorum. Yani çünkü niye derseniz hastayım dedim, biliyorum, söyledim az önce de. Yani büyük yapacak bir şey yok yani. Tepki de çok kötü hastaydım orada yani. Normal hasta değil yani. Normal bu grip olması falan değil yani. Normal bir kötü bir hastalık. Şimdi bu oyuncak hikayesi Brawl Talk'mış herhalde. Bilmiyorum ya. Garip bir Brawl Talk'mış. Bunu izleyeceğiz bakalım neymiş şimdi. Şeyler alt yazılar falan da açtım. Bakalım bize neler yapıyoruz arkadaşlar. Hemen geçelim Brawl Talk'ımıza.
Brawl Talk! We are going to Brawl and Beyond with a playable Buzz Lightyear.
Başlat, ne oluyor abi? Aha, oynanabilir buz yılı ile Brawl Stars'ta ötesinde bulunan Brawl Stars ise bir oyuncak hikayesiyle işbirliği yapıyor.
Brawl Stars is collaborating with Disney and Pixar's Toy Story. We are getting Toy Story skins,
Oyuncak hikayesi kostümü. Ne oluyor oğlum, bir durun lan bir dakika.
Brawler toy skins and two new brawlers.
The coolest skater and rapper kid in Star Park.
İkiye savaşçı gibi bir anda ne oluyor abi, bismillah demeden sıkıcı mıkıcı ne oluyor lan?
and the uncoolest game master who's very nitpicky about rules.
Brawler Day skins, Star Force skins, and good random skins.
Kostüm mostüm var, bunun kendi kostümüydü o.
So, welcome to Brawl Talk.
Yani Brawl Talk hoş bulduk.
You'll be able to play Buzz Lightyear in Brawl Stars, and the best of all,
<laughs> Oyuncak şeyi var. Buz ışık yılı ücretsiz, aa ücretsiz bu.
He'll only be available for a limited time.
Bu ne lan böyle, tövbe, nasıl bir tip lan?
Once you unlock Buzz, he'll be infinity level with everything unlocked and have three different modes.
Lan buz ışıkların ne işi var burada? Oyuncak hikayesi hiç bilmiyorum bu arada ama yani.
Buzz Lightyear shoots a laser that, once it hits, deals burning damage over time.
Adlarını biliyor musun? Çok bilmiyorum yani.
And for his super, he fires his laser in a large cone area and still deals damage over time.
Jessie falan vardı içinde böyle. Aa Jessie, lan Jessie de var ya bunda gerçi değil mi?
In Saber mode, Buzz Lightyear uses melee attack, so he deals great damage in a cone in front of him.
Kılıç modu mu? Kılıç modu ne lan? Nasıl bir şey? Oğlum ne oluyor ya?
With his super, he takes off, dealing damage and knocking back enemy brawlers around him once he lands.
Oha, ultisi ne öyle oğlum? Da yere. Kanat mı?
Buzz Lightyear shoots two projectiles that deal more damage the closer to the target he is.
Lan ne kadar mod var bunda?
He also uses his wings to jump higher and drops bombs during his flight.
Nasıl bir mod lan bunlar? Oğlum uçuyor uçuyor, değişik bir karakter ha.
He also has a hypercharge, which doesn't affect his but still increases his damage, speed, and defense.
Süper şarjı da var oha. Lan nasıl bir karakter oğlum?
Buzz Lightyear also comes with his own Space Ranger Mastery Track, with items you can unlock during his stay in the game, so make sure to get them all before they are gone.
Ama böyle karakterler gelsin oluyor. Vallahi çok ne ücretsiz bir şey. Ona çok sevindim zaten öncelikle de. Brown şeyine benziyor lan, emojisine benziyor.
He starts at 0 trophies like any other brawler, but every trophy you collect with Buzz Lightyear will count as a season trophy.
<laughs> Yok garip bir tipi yok mu? What the hell?
Buzz Lightyear will be available in any game mode but ranked.
Her kazandığında şimdi kupa mı verecek?
You can claim him from December 12th and he'll be playable until the 4th of February.
Kupa kutusu. Kupası. Oğlum ne oluyor?
Toy Story Skin.
Kostümlere geliyor böyle.
Woody Colt, the new sheriff in town, and there are snakes in his boots, which are his guns.
Danile'den tipi. Bu ne lan? Woody Colt. Ana Colt'a bak, Woody Colt olmuş. Yok.
OPBB, cute and powerful, like
Bu pip. Ana <laughs> bu pip çok yakışmış lan Bibi'ye.
Jessie Jessie, our most and is now Paula's favorite skin.
Ana Jessie Jessie bak. Aa Jessie Jessie. Jessie Jessie.
Surge Lightyear, the perfect Space Ranger ally for Buzz.
<laughs> Paula ne alaka? Surge ışık yılı ha.
It'll be available for free in an event we'll explain later.
Surge oğlum ışık yılı gelmiş, bu ışık yılı niye kostümünü getiriyormuş.
All the Toy Story skins, except Surge Lightyear, will be in the shop in December.
Oğlum Jessie Jessie bak demedim kesin Jessie ile ilgili bir şey gelecek diye.
The Brawlidays are coming, and this means presents.
Brawl yeni yılda, evet yeni yıla giriyoruz arkadaşlar. Ejder demek herkes 13 gün.
Everyone will get our 13-day Brawler Day freebie calendar, which starts with free Buzz Lightyear on day 1.
Bak abi ücretsiz gelecek ya. Görev de yapmıyoruz artık. Diğer seneden bir koyu vermişlerdi önceki senede.
And Mega Pig is going to be replaced by Mega Tree.
Mega ağaç mı? Ne alaka?
So join a club, because the more club wins you get, the more presents you get.
Bu ne lan böyle? Mega ağaç ne?
You'll get tickets every day, and you can use them to play Mega Treat Mode.
Ne oluyor lan, mega ağaç ne şimdi? Mega kumbara yerine gelmiş.
You'll be collecting presents for all these days, and the whole club will open them together on the 25th of December.
Sonra mega kumbara geri mi gelecek bu mega ağaç bize? Şimdi yılbaşı özel ya mega ağaç.
From those presents, you can get currencies, gems, and the brand new toy skins like Pop Penny.
Ne lan böyle? Mega kumbarayı bu ne oğlum böyle bir şey geldi.
Is it a Brawl Mini reference?
Puppeli. Bu ne lan?
Totally yes.
<laughs> Çok tatlı.
He gets even more annoyingly adorable.
Peluş git.
Loopy Lola for a different kind of action.
Kukla oğlum ne bu tip dayı?
Pop-Up Daryl, a reference to the most intense toy that ever existed.
Oyuncak da herhalde. Bu çok değişik bir tip lan.
The presents will also contain old Brawlidays skins
Oğlum bu ne böyle?
Speaking of Brawlidays skins, we have some recolors that will also be in the present.
Geçen sene kostümler de geliyor bana eski eski.
They are Sugar Bomb Mike and Rain Bear Nita.
Yenge yerine bu ne? Sünger Bob, Sürger Bob.
And two brand new ones available only in the shop, Reindeer Bonnie
İki yer şeylerimiz var.
and Jolly Janet.
Rengeyi Bonnie.
So this means that the Stone Show Trio all have a Brawlidays skin.
Rengeyi Janet. Yeni bu yeni gösterileri şey kostümler yapıyor.
Calendar and the Mega Tree Club event start on the 12th of December and end on the 25th.
Stu yok. Aralığın 12'sinden 25'ine kadar. Aralık değil mi lan şey?
Can I get another event, please?
December'daydı. December Aralık değil miydi ya?
Oh, and one with extra cheese. Oh, thanks. <laughs>
Pizza alaka lan?
The Pizza Planet event starts on January 2nd, where you can get a brand new brawler and Surge Lightyear for free.
Pizza gel. Abi de yeter anasını, ne getirmişsiniz oyuna? Bu ne lan bu ne? Şortu ışıkla diye bir karakter daha var.
There'll be a calendar as soon as the event starts, where you collect pizza slices.
Bu ne oğlum?
And at the end of the calendar, you'll be able to claim Surge Lightyear.
Bu sorunu ışığı abi özel görevlerine göre yarışma.
You can also get more pizza slices from quests and from special leaderboards that will work similar to the contest game mode.
Pizzalarla bir şeyler alabiliriz. Bu da yani yeni para şey herhalde.
You get tickets every day. You use them to get wins.
Ne oluyor lan bu bilet?
But different to the contest, you can earn more points by winning faster, doing damage, healing, completing the objective, and taking down brawlers.
Bilet geliyor bak öyle değişik değişik. O Pikmin yaptığınız oyunu. Bu ne lan böyle, tövbe tövbe.
The points are counted for your whole team, but they will only get added to the leaderboard if your team wins the match.
Bak oğlum bu nasıl bir şey? Skor mokor yazıyor, iyice Pikmin yaptığınız oyunu. Ne oluyor lan?
Now, you might be wondering, why do I need pizza slices?
Hiçbir şey anlamıyorum bunu yani.
Well, you can use this delicious currency to get prizes in the new Pizza Planet shop.
İzliyorum sadece. Pizza gezegeni ne oğlum böyle? Aa bu şey gibi değil mi? Neydi
Mamma mia!
In this new shop, you'll find special offers, currencies, hypercharged star drops, and some presents if you miss them during Brawl Day.
lan o? Yengeç. Mamami. Yengeç dükkanı mı neydi, bir şey vardı yani. Yengeç dükkanıydı herhalde adı.
You'll even be able to get the new brawler, Meeple, for free if you collect and save enough pizza slices.
Onun gibi bir şey yapmışlar gene. Kopya çekiyorsunuz sürekli bu olmaz ki böyle.
The Pizza Planet shop will have many different offers with different discounts that
Nasıl bir tip? Oğlum yeni bir karakter daha var. O da ücretsiz herhalde. O da alınıyor hatta dükkandan da o alınıyor.
Oh.
will pick for you. But also, it will grant you a freebie every day.
Oyuncak makinesi bu ne oğlum?
Together with the Pizza Planet event, we are getting new game modes, a bunch of 2v2 game modes.
Ha free veriyor burada zaten. Bu vardı ki önceden. Benim kostüm vardı orada.
Did you say 2v2?
Oha 2'ye 2 mod mu geliyor? Abi yeter de ama ne getirmişsiniz siz de ya.
Like Brawl Ball, Knockout, and Gem Grab, but also two new ones, Air Hockey and Special Delivery.
2'ye 2 mod geliyor arkadaşlar.
Air hockey plays very similar to Brawl Ball, but the puck in this case travels faster and further when you shoot it.
Hayırlı uğurlu olsun. Bu ne lan böyle? Savaş topu mu bu? Lan savaş topu hiç benzemiyor gerçi de.
And the goal is also slightly bigger. Score 3 times and you win.
As for special delivery, it plays like Payload, but a bit simpler.
Vardı böyle önceden vardı. Tehlikeli Göster sezonunda vardı aynısı.
There's only one track, so it'll make it easier to focus on the objective.
Lan burası da 4 yıldır falan başlamış yani video YouTuber olmadığını bilmiyorsunuz.
And if you have more brawlers on the delivery than the opponent, you can still push.
Ne oluyor? Ya da ben kuzenler falan var 5 yıldır oluyor.
Pizza Planet event starts on January 2nd and ends in early February.
Ben de onlarla da bana öğretti Brawl Stars'ı. Ne oluyor? Şimdi o konulara girmeyek hiç.
New brawler.
Meeple. Bu ne oğlum Meeple diye karakter.
Meeple is a mysterious being who knows every rule of every board game and is obsessed with them.
Bu ne lan, robot diye karakter mi geliyor? Meeple. Bu nasıl bir şey? Oyun robotu bu lan?
In Meeple's presence, nobody is allowed to break the rules, except Meeple themselves.
Meeple etrafında kendini hariç kimse kullanan çiğneyemez.
Meeple's main attack fires projectiles that slightly hop towards the nearest enemy.
Niye de bu şey mi yani? Özel bir karakter.
And for their super, Meeple will cheat and roll a nat 21 for the defense, which allows Meeple and their teammates
Padişah mı oğlum bu? Süperinde ise hile yapar. Bak hile mile yapma. Bak en gıcık yaptığım şey benim kardeşim ya.
Pizza Planet shop, so I work kidding.
Onu biliyoruz herhalde, pizza gezegeninde satılacak diyor.
Collect and save enough pizza slices and you can get Meeple for free.
Yeterince pizza dilimi toplarsanız Meeple'ın ücretsiz alabilirsiniz. Okey, bunu zaten biliyoruz.
And Meeple comes with a 29 gem skin, Strike Meeple.
Bowling Meeple diye bir kostüm de varmış.
Live, laugh, love, And prosper with the return of the Star Force skin.
Varmış. Oğlum bu ne? Elfe benzemiş iyice. Bu tip ne lan böyle?
Heavy Kenji gets a
No!
Mario da hayır söyleme.
laser sword and is the Brawl Pass skin with Mamushi Kenji and Aodaisho Kenji Chromas in Brawl Pass Plus.
Hebi oha bu ne oğlum böyle? Brawl Pass kostüm bir de bu. Oğlum ne cıvıtmışsınız lan.
Moon Driller Mo is testing the theory that the moon is made of cheese.
Ne ice peynirden yapılmış test bu ne lan böyle?
Runner Nita and her partner Bruce do commit some space crime, but you can trust their friendship.
Koşucu yeter. Planet Bruce'la.
Dragon Topaz Gray is so clearly the bad guy in this series.
Ana Türkiye koşucu. Gigan bu kim lan?
Star Horse Berry, get it? It sounds like Star Force Berry.
Ay atı beri.
And finally, extraterrestrial whose UFO is for some reason always blurry in videos and pictures.
Attı bir de ay atı uzaylı evi. Oğlum ne değişik değişik kostümle getirmişsiniz ya.
The Star Force season starts in January.
Bunlar ne böyle ya?
Beat me up, Danny.
Köy bayıldım ha. Orada Brawl Pass alsaydım ne olur vallahi çok güzelmiş ha. Kenji bende var ya bir de. Ne oldu lan?
The good randoms are back for the February Brawl Pass season.
Oğlum Şubat Brawl Pass. Aa Şubat Brawl Pass sezonu geliyor bak.
Melody is joining the group with Pop Melody as the Brawl Pass skin, with Red White Melody and Black Green Melody as the Chroma variation.
Melody Brawl Pass. Melody Brawl Pass Pop Melody. Ya bu ne oğlum böyle? Ya cıvıtmışsın size. Bu ne böyle ya? Vay bunu hiç beğenmedim.
Quit playing Poco. He'll be playing games on your behalf.
Aa bu şeydeki kostüm değil mi lan? Şey yapmış bunlar yapmışlardı yani.
Bye bye, Buzz. He's not gonna be a fool for you.
Bay bay bay. Bu da vardı, bu da vardı.
And Root River Stew, the only one who will have a successful solo career.
Bunu da hatırlıyorum. Bu da vardı bu şey. Ne bu Diskus'tu. Bunlar hep bak şeyler yapmışlar.
Hey, Drew, do a kickflip.
Of course, bro.
Hey dur iste yeter dostum, bu ne lan böyle?
I'm a pro skater.
New Brawler. Ollie is a new type of brawler, a dancer joining Star Park.
Oli ananın ama şeye 3 kaç tane karakter geldi bu buz ışık yılı var.
Ollie's a fan of old school hip hop and rides a custom hoverboard, blasting his favorite tunes wherever he goes.
Meeple mıydı Meeple mıydı neydi o var, bir de Oli var. Bunun kaç tane kaykaylı var bak bunu biliyordum, kaykaylı karakter gelecekti oyun önceden.
His beats are so infectious that brawlers can't help but dance when they hear them.
Söylemişlerdi bunu.
When he uses his super, Ollie dashes forward and starts blasting beats.
Yani özel gücü ne bunun?
These beats will cause enemy brawlers and players mixtapes while playing.
Yanında duran düşmanlar veremiyor mu ona sana? Bu normal bir şey. Bu Otis'te de var aynısı ama yani o süreliğine tabii.
For his main attack, Ollie fires sound waves that deal damage around him.
O yani bir kişiye bu üç kişiye birden.
Ollie is available in late December with his 29 gem skin, Ollie G.
Oli G diye kostüm bu nasıl bir tip lan böyle? Oğlum yeter ya. Burada çok fazla
More golden, <coughs> I mean water, please.
Two Brawlentine skins, Romantic Dynamike and Cupid Bow.
gerek yani. Ana bu ne lan böyle? Cupid.
And a bunch of 29 gem skins, Jungle Gene, Galactic Gale, Maverick Crow, and Robo Kenji.
Ayrıca bu ne oğlum böyle, tövbe ne oluyor ya? Oğlum bu ne galaktik lan, ne oluyor? Bak kendime gelemedim bir anda ya.
And most importantly, World Finals Leon, in celebration of the epic World Finals we had this year and to congratulate Humble, the 2024 World Champion.
Aa bu sene ana şey gelmiş bir dakika. Bu sene 2024 gelmiş. 2025'e geliyor bildiğin gibi.
And to all the teams and fans who play and watch the show, thank you for making the show the biggest ever.
Güzelmiş ya o da. Bir yıl daha bitti lan. Brawl Stars bak kaçıncı yıl? 5. yılda geliyor yani.
See you again next year.
Bana ne? 6. 7. yılda geliyor. Oo hiper şahane sevdiğim.
No.
Hiper şahane geliyor arkadaşlar.
What's wrong with you?
Great, summons an extra portal that gives a shield to everyone in your
Mario delirdi. Aa buna da full mutasyonlara çalıyor ama böyle olmaz ki ya.
Janet, you'll now be able to control them better, and she can even stay still while in the air.
Yapmayın daha iyi kardeşim. <coughs> Sabit kalabiliyor mu şurada?
Spawns twice as many rats.
Eve. Her egg will now keep spawning.
Sesimi düzelteyim bir dakika.
Spawns twice as many rats.
İşte kaç tane iki kat daha fazla fare çağırın.
Eve. Her egg will now keep spawning hatchlings until it's destroyed or decayed.
Üstelik fare miymiş lan inşaatı yeri? Attığı şeyler ne oluyor?
Berry, his paint area gets wider and wilder.
Bu da vardı. Bunu da biliyorduk zaten böyle bir şey geleceğini. Ne gelebilir ki başka abi ya?
Melody, when using her hyper, she will spawn another note around her for every dash.
Bu da bak şey mutasyon. Oo.
Write hashtag #BotPenny giveaway to get the Bot Penny skin.
Ya full mutasyon olan karakterleri getirmişsiniz. Ben çok bir beklenti bir şey yapmıyorum.
Free profile icon in the description below.
O otur bu sıkıntı da görürsün.
And now you can totally adjust music and sound effects and settings.
O müzik şeyi falan da gelmiş. Şey izle, rockçı izle. Lan dur ne oldu ya? Arkadaşlar umarım videomu beğenmişsinizdir yani. Beğenseniz de like atmayacağınız için çok bunu diyesim gelmiyor zaten.
Canlı yayın yapacaktım, 50 abone olmadığımız için şu an sıkıntı yok yani. 50 abone olsam zaten canlı yayın yapacak bir şey yok gerçekten. Neyine yapıyorlar? Video gelmiş 2 gündür. Lan 2 gün değil mi? 2 gündür herhalde. Bakın geldim arkadaşlar bir dur. Evet, 2 gün önce gelmiş. 2 gün önceki videoyu ben ne yapayım yani? Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Papaya yüzümü de göstereyim bildiğiniz gibi. Papaya.